Traore. Fatih ayak koydu. Şimdi Rodolfo. Abubakar. Bastı topun üzerine. Geriye doğru Fatih. Gökhan. Fatih'in yakalayamayacağı noktaya. Taç.
Kerim de Beşiktaş'ın kupada önemli bir silahı oldu.
İki maçta üçüncü golü değil mi?
2 maçta 3 gol.
Mihailovic. Stefanovic'in pasında isabet yoktu. Olcay girdi araya. Eslem ayakta kaldı, topa sahip oldu. Eslem'den Fatih'e doğru. Fatih bıraktı Gökhan İnler. Gökhan'dan Marcelo'ya. Marcelo Beck'le oynadı. Andreas Beck yeniden Gökhan İnler.